Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir çiçek videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yepyeni bir çiçeğimiz var. Difenbahya çiçeği. Gördüğünüz gibi kocaman olmuş arkadaşlar. Bunu çoğaltacağız arkadaşlar. Nasıl mı çoğaltacağız? Bundan yaklaşık üç dört tane daha çiçek çıkarmaya çalışacağız. Başta kesip suya koyacağız ve bekleyeceğiz. Belki günlerce, belki haftalarca bekleyeceğiz kök vermesini. Ve ardından arkadaşlar bunları dikeceğiz. Şimdi bu çiçeği kesmeye başlayalım. Çok güzel bir çiçek, kıyamıyorum ama keseceğim, deneyeceğim arkadaşlar. Umarım çiçeğim ölmez. Şimdi hep beraber kesmeye başlayalım. Arkadaşlar yaklaşık dört tane çiçek çıkarmayı düşünüyorum. Bir şuradan keseceğim. İkincisini şu kadar bir karış. Üçüncüsünü şuradan bir yerden. Bir tanesini en dipten keseceğiz arkadaşlar. Birini kestik arkadaşlar çiçeği. Gördüğünüz gibi umarım çıkacaktır. Birini buradan keselim arkadaşlar. Birini de şuradan. Ve bunu da gördüğünüz gibi dört tane çiçeğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi hepsini suyun içine koyalım. Bu zaten kökü olduğu için kendi kendine çıkacaktır. Ama bu üçünü suya koymamız lazım. üç tane şişem var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane şişe de ayarladım. Şöyle boyutlarına göre keseceğim. Bir tanesini en büyük yapayım. Bir tanesi büyük olsun. Bu içinde kalsın böyle. Arkadaşlar kestik. Yaklaşık dört tane difenbahya çiçeği yetiştirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi birini kökünden az bir şey yukarıda kestim. İki tane de küçük köklenmesi için, bir de kendisi üst tarafını suya koydum. Ve umarım köklenecek ve ayrıca üç tane daha çiçeğim olmuş olacak. Bir difenbahya çiçeğinden üç tane çiçek elde etmiş olacağım. Umarım videom işinize yarar. Siz de bu şekilde çiçeklerinizi çoğaltabilirsiniz. Bu sonucu arkadaşlar başka bir videoda sizlerle paylaşacağım. Her gün çekip nasıl köklendiğini bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.